Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
En akıllı lafı kim etti diye sorarsanız Tayyip Erdoğan etti.
Evet, karışma dedi o kadar.
Profesör Doktor Celal Şengör, İsrail'in Filistin'e yönelik saldırıları hakkında, İsrail-Hamas savaşı çıktığından beri en akıllı lafı Tayyip Erdoğan etti. Bu Amerikalı aptallar dünyanın en büyük uçak gemisiyle İsrail'in arkasındayız dedi. Ulan siz Ukrayna'da, Vietnam'da, Afganistan'da çuvalladınız açıklamasını yaptı. Ünlü tarihçi Profesör Doktor İlber Ortaylı da Şengör'ün açıklamalarına evet, doğru diyerek katıldı. Ortaylı, Ukrayna'da, Vietnam'da, Afganistan'da çuvalladı. Cahil herifler, dedi. Erdoğan ne demişti? Başkan Erdoğan, Amerika Birleşik Devletleri'nin İsrail'e uçak gemisi göndermesi ve Amerika Birleşik Devletleri F on altılarının Türk SİHA'nı vurmasına tepki gösterdi. Erdoğan, Amerika Birleşik Devletleri uçak gemisini İsrail'e gönderiyor. Burada ne işi var? Ne yapmaya geliyor? Gelen uçak gemisiyle Gazze'yi vurarak indirerek ciddi katliamlara adım atacak. Bir şeyi açıklamak zorundayım. Suriye'de Amerika Birleşik Devletleri'nin yirmiden fazla üssü var. Suriye'de Amerika Birleşik Devletleri üssünün ne işi var? yirmi üç üssü. Bütün bunları da bir değerlendirmek gerekmiyor mu? Ama Türkiye'nin bir insansız hava aracını Amerika Birleşik Devletleri düşürüyor. İnsansız hava aracını Amerika Birleşik Devletleri düşürürken bu Türkiye şu anda NATO'nun ortağı değil mi? Beraber değil mi? Bunu neyle izah edeceğiz? İşinize geldiği zaman ortak. Amerika Birleşik Devletleri tüm terör örgütlülerini yetiştiriyor, eğitiyor. Suriye'de bu bölgede olsun Orta Doğu'da olsun ortalığı kan gölüne çeviriyor. Bunları da görelim, diye tepkisini dile getirdi.